Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Ali Usta merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Şimdi Aydın'dayız. Bir sokak lezzeti de diyebiliriz, seyyar pideci de diyebiliyoruz değil mi?
Tabii tabii tabii.
Ee, ne yapıyorsun, nasıl çalışıyorsun, bu sokak lezzetini nerelere taşıyorsun onu izleyicilerimizle paylaşalım.
Ee, düğünlere pide yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, sünnet, e, düğün, kına, kına pide yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra e, müşterimize e, yanında irmik helvası veriyoruz.
Hı hı.
Ayran veriyoruz.
Yani siz böyle sipariş üzerine çalışıyorsunuz. Böyle belli bir noktada hizmet vermiyorsunuz.
E, tabii. Hayır, tabii tabii.
Nerelere gidebiliyorsunuz? Nereden çağırırlarsa mı?
Tabii tabii. Kuşadası, Bodrum, ondan sonra Denizli, İzmir, Nazilli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Her evet evet.
Her yere gidiyorsunuz. Kaç çeşit pide yapıyorsun?
E, kıymalı, e, kıymalı kaşarlı, e, sucuklu yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, tayinli bir de yapıyoruz.
Evet, çok güzeldi, onu da denedik.
E,
Çok farklı geldi. Çok teşekkür ederim.
biz saygı, saygılar, sağ ol.
Bereketli, bol kazançlı bir sezon olsun. Sağ olun.
Sağ ol.